Selamlar arkadaşlar. Emek Rogue serimizin 10. bölümündeyiz. CZ chat görevini bitirdim. Şöyle sonunu da vereyim. Yani bir level atlatmadı. Ben atlatır diye düşünüyordum. Her neyse bu çarı paramunda kasacağız. Artık öyle düşünüyorum yani. Çünkü görevle gitmiyor. Şimdi bu çardan çıkacağım. Ardream çarlardan birine gireceğim. Şöyle saati göstereyim. Hangisine girerim bilmiyorum. Duruma göre video açacağım. Slot bakıyorum. Bir Karus arkadaş var. Bakalım bir VS atalım. Slotu salarsa artık. Biraz burada kasarız. Buff'ı yok galiba. Onun yani çok şey yapmak da istemem ama neyse bu arkadaşı salalım ya. Kassın. Biz başka slot bakalım o zaman. BDV'yi kazandık. Şöyle göstereyim. MS'lere girmiyorum genelde ama dursun. Şunu da atalım, işimiz yok. Bunu bankaya atacağım. Diğer çara geçeceğim. Asas'a hiç farm slotu yok. Sıfır yani. Okçuyla da çok eziyiz, alamıyoruz. O yüzden Asas'a geçip yine köpek, blot falan deneyeceğim. Şimdi Ardream'dayım. Yani o arkadaş geçmiş o slota. Burada yine bu arkadaş var. Yani gene KS atacağım. Ya da blot mu geçsem bilmiyorum ama. Ya burada takılacağım. Buna KS atarım. Blot keserim falan. Şöyle saati göstereyim. Ara ara yine açarım. Yine Ardream kalabalık. Ne zaman şey olur bilmiyorum. Ne zaman hani biraz sakinleşir. Saat 4 kişi gibi sakinleşiyor genelde. Şöyle ilk busumuzu aldık. Bunu göstermek istedim. Hemen aldık çünkü. Yani bir 5 dakika bile olmadı. Devam. Ara ara açacağım. Bunu ilk bus diye öyle gösterdim. Çok fazla bus geldi gitti olayı oluyor videolarda. Yani gereksiz gürültü gibi oluyor. O yüzden yani saatte bir, 1,5 saatte bir aklıma geldikçe böyle dropları göstereceğim. Ne yaptığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle dropları <laughs> göstereyim. Gene leş gibi. Yani bir gün güzel attı. Diğer günler leş gibi ya. 2-3 gündür Ardream çok kötü. Yani niye çok kötü? Yani bizde kaseleşen adam da en fazla 2 tane atmıştır. Çünkü 9 tane upgrade SC aldık abi ya. 9 tane. Yani en azından şunu mesela 30 tane falan alsaydık, bus az olsaydı derdim ki hani adama da biraz atmış olabilir falan. Ama yok yani. Adama da en fazla 2 tane gitmiştir. Zaten kutuların %80'i bizde.
Bir ara vereceğim. Vallahi sonra ne yaparım bilmiyorum. Belki yine devam ederim ardream. Belki başka bir şey yaparım. Bir level düşeceğim o ara. O kadar. Evet arkadaşlar, şöyle saati göstereyim. 11 bus oldu. Toplam 7 tane bus attı. Hatta en son içeri gitmeden bus almıştım. Aynen. Bus alıp town atmıştım. Çok güzel attı bus. Yani iki köpek slotunda da ayrı ayrı KS'leştik. İkisinden de bus aldım. Gayet güzeldi yani. Şimdi bilmiyorum ne yapsam. %100'e kadar orada devam edeceğim. Çünkü akşam çok uğraştık. Hiç bus atmadı. Şimdi atıyor. Belki bir iki tane daha kurtarırız. Şöyle bir bus daha aldık. Nerede bus? Buralarda olması lazım. Aynen. Bir bus daha aldık. Toplam 14 bus oldu. Yani çift slot dönüyorum şu anda. Şöyle vuralım. Saati de göstereyim. Biraz daha devam edeceğim. Buraya oturmaya gelecekler illa BP'ler falan. O zaman bırakacağım. Şu an gayet güzel atıyor. Akşam atmadı ama slot şu anda bayağı açıldı. Evet arkadaşlar, şöyle saati göstereyim. 19 tane bus aldık. Bugün çok iyiydi bugün farm. Yani belki normaldi bilmiyorum ama benim 3-4 gündür yaptığım en iyi farm buydu. Hele şu son saatlerde aldığım bus çok iyiydi yani. Troll gibi bus attı köpek. Çift slot döndüm köpeği. Bir süre döndüm, bilmiyorum ne kadar ama 1-1,5 saat dönmüşümdür çift slot. Sonra köpek blot döndüm. En son 2 tane bes attı blottan da zaten. Güzel attı yani. Upgrade SC'yi de çok bol attı. 1-2 tane attı yan bus ama olsun yani, çok iyi bus attığı için çok da önemli değil yan buslar. Şimdi ardream bırakacağım artık, yoruldum. Bayağı yoruldum. Gözlerim ağrıdı. Bir ara vereceğim. Level kasmanın yollarını arayacağım diğer çarda. Görev arayacağım, chat görevi vesaire. Eğer olmazsa artık Brahman Parti falan elle bir şekilde kasacağım. Selamlar arkadaşlar. Partiye girdiğim gibi bir tane Raptor attı ama bana atmadı. Bir tane şeyle kaçırdık, şuraya geldi. Yani bana atsaydı direkt yani şeyle başlamıştık bir Raptor'la. Neyse, şöyle saati göstereyim. Şimdi partiye girdim. Arkadaşa 40 M para vereceğim yine önceki gibi. 24 saat burada kasılacağız. Bankadaki busları falan sattım. Bugün kastıklarımız hariç 42 M civarı bir para çıktı zaten. 40 M'ini buraya vereceğim. Artık JR çarı yapmamız lazım. Görevler de bitti. Çok az görev kaldı. Şimdi hangisine?
Şöyle 40 M'imizi verelim. Parti başkanı. Şöyle 40 M'imizi verdim. Bakalım arada bir 10 saat olduğunda falan bir daha bir açar gösteririm. Ona göre bakarız droplara. İnşallah şanslı bir gün geçiririz yani. Daha demin bir tane arkadaş çıktı, 42 M almış 24 saatte. Yani 40 M vermiş, 42 M almış. Güzel. İnşallah biz de öyle bir şey alırız. Hemen saatimize bakalım. 11.30 saat olmuş. 5.7 M paramız var. Bir tane Raptor almışız. Raptor çok iyi. 2 tane busumuz var. 5 tane de MS'miz var. Bu MS'ler drop'tan ziyade bize güzel X verecektir. 500 tane mana potumuz var. Bankada üstümüzde olmasın diye onları bankaya koydum. Şu an gayet iyi gidiyor. Yani XP'miz de %65 olmuş. Sanıyorum 75 level %80-90 civarı bir şeydi. Çok güzel XP almışız. Bu levellerde zaten paramın tam leveli. Önceki taksimizde BP ile geldiğimizde toplam 28M para almıştık. 12M'e gelmişti taksi. Bu sefer bakalım kaç M'e gelecek. İnşallah 28'i geçeriz. Taksimizin sonuna geldik. Üstümde 23 tane bus var. Sabah kastığımız 19 busu da üstüme aldım. Çünkü arkadaşıma satacağım hemen. Taksiye devam edeceğim. Bir gün daha takside kalacağım. Şöyle bir tane Raptor almıştık. 6M Raptor'u sayacağım. Yani piyasası 6M'den son. Şimdi ne kadar bilmiyorum, bakmadım. Hemen taksiye geçeceğim. Arkadaş bekliyor. Şöyle 3, 6, 7 tane MS gelmiş. Şöyle iki tane çöpümüz var. Biri high class. 1250 tane potumuz var. Şöyle bir tane şu var. Şunları 500K sayarsak toplam 35.500 civarı bir şey oluyor. Yani 40M verdik. 35.500'ünü geri aldık. Çok güzel, çok iyi. Artı 6-7 tane MS'miz var. Fazladan 4 tane buz. 9M civarı bir para yapıyor. 6M Raptor, 11M üstümüzde var. 1250 tane mana potu da 5500K'dan 5.5K'dan toplam 8750 yapıyordu. Sanırım ben şuraya zaten hepsini yazacağım. Hemen arkadaşıma busları satalım. Şöyle 23 tane busumuzu veriyorum. Evet, bankadan para alacak sanırım.
Hemen bir gün daha paramun taxi başlatacağım. Bu arada 77 level %30 olmuşuz. Çok iyi. Yani alabildiğim kadar logo saldım. Sağ olsun arkadaşlardan da drot aldım ara sıra. Yani verenler oldu durat. Öyle söyleyeyim. Yani rica ettik olanlar. 51.750 çok güzel. Yani direkt taksiye gideceğim. Üstümü de sıfırlayacağım. Sadece MS'ler kalacak. 8 tane MS. Şöyle tamamlayalım. Tamam sanırım. Aynen. Bu videonun da böyle sonuna geliyoruz. Diğer videoyu paramun taksiyle açacağım tekrar. Önceki bir videomuz vardı. Paramun taksi 28M almıştık. Şimdi 35.5M aldık. Toplam. Yani bunda ne kadar alacağız? Buna da bakıp bir ortalama kafamızda bir şey oluşturmuş oluruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.